Merhamet ve cehennem. Bunlar çelişki mi, tezat mı? Zaman zaman özellikle inançsız bir bakış açısından şu soruyla karşılaşırız. Merhametli bir Allah sonsuz bir cehennemi nasıl yaratır? Bu soru sadece dışarıdan gelen bir itiraz değil, bazen içimizde de yankı bulabilen ve cevap isteyen bir meseledir. Çünkü gerçekten merhamet ve ceza kavramları yüzeysel düşünüldüğünde sanki birbiriyle çelişiyor gibi görünür. Fakat derinlemesine bakınca bu iki kavramın aslında birbirini tamamladığını ve hakiki adaletin ancak bu ikisinin birlikte var olmasıyla mümkün olduğunu görürüz. Ve bu soruya cevap verirken aslında amacım şudur. İtirazlara cevap vermek değil, meseleye kalben anlamak, hissetmek ve imana tahkik yönüyle bakmaktır. Cehennem merhametin reddi değil, neticesidir. Merhamet sadece birine şeker vermek değildir. Bazen acı ilacı içirmek, bazen cerrahi bir müdahale yapmak, bazen de zarar vereni durdurmak da merhamettir. Allah milyarlarca canlıya sürekli rızık veriyor. Bir kutup ayısını yavruları rahat emsin diye sırt üstü yatırıyor. En vahşi hayvana bile annelik duygusunu veriyor. İşte rahmet bu. Peki ya sürekli insanlara zarar verenler, mazlumu ezen, adaleti bozan, küfrüyle kainatın hakkını çiğneyenler, onlara hiç karışmamak mı merhamettir? Asıl rahmet hak sahibi de hakkını vermek, zalimi durdurmaktır. Cehennem adaletin ta kendisidir. Cehennem bir intikam yeri değil, bir adalet merkezidir. Tüm hukuk sistemlerinde ihkak-ı hak diye bir kavram vardır. Mazlumun hakkını zalimden almaktır. Cehennem evrensel ölçekte işleyen bu adalet mekanizmasının sonsuz alemdeki yansımasıdır aslında. Sorunun tam tersini soralım. Zalimler hiç ceza görmesin, her şeyin sonunda affedilsin desek bu adalet olur mu? Mazlumun feryadı nereye gider? Cehennem Allah'ın adaletini ve merhametini inkar edenlerin o inkarla milyarlarca hakkı çiğnemelerine karşı bir karşılıktır. Bir küfür bin katil gibidir. Çünkü bir tek inkar Allah'ın rahmetini, yarattığı varlıkların şahitliğini, peygamberlerin davetini, her bir nimetin fısıltısını hepsini birden yalanlamaktır. İmtihan ve fıtrat. İnsan bu yolculuk için yaratıldı. Bir insan İslam fıtratı üzerine yaratılmıştır. Ruh hakikati arzular, nefis ise hazza koşar. İmtihan da bu iki çekim merkezi arasında gerçekleşir. Ve şunu unutmayalım, İyilik nefsin hoşuna gitmese bile ruhu doyurur. Günah ise cazip gözükse de içimizi tırmalar. Allah bu imtihanda hiçbir kuluna zulmetmez. Yani kimseye kaldıramayacağı yük yüklemez. Açık ve kapalı yolları adil şekilde gösterir. Ve sonuçta herkes kendi seçimini yaşar. Bazıları sorar, eğer çoğu insan cehenneme gidecekse bu yaratılış neden oldu? Ama unutma, 100 yumurtadan 10'u civciv olsa bu 10'unun kıymeti diğer 90'ın zararı telafi eder. Hiç kuluçka olmasa o ondan da çıkmazdı.
Aynen öyle. Eğer bu imtihan olmasa İmam Gazali, Abdülkadir Geylani, Yunus Emre, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi nice yıldız şahsiyetler çıkmazdı. Bu kıymetli ruhlar milyarlarca sıradanlıktan süzülüp gelen kıymetli bir özdür. İmtihan bir rahmettir, hem süzgeçtir. Kardeşim, meselenin özü aslında şu. Allah merhamet eder ama keyfi değildir. Adaletlidir ama zalim değildir. Cehennem Allah'ın gazabının sonucu değil, hikmet, adalet ve rahmetinin neticesidir. Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Bizim meselelere yaklaşımımızın yöntemi aslında şudur. Allah adildir diye iman etmek, sonra bütün olaylara bu pencereden bakmak. Allah zulmetmez diye iman etmek, sonra kendimize sorumluluk yüklemek. Asıl soru da şu. Sen kimin safındasın? Son olarak soruyu ters çevirelim. Allah'ın adaletinden şüphe etmek yerine sen hangi saftasın? Peygamberlerin, evliyaların, dürüstlerin safında mısın? Yoksa Ebu Cehillerin, Firavunların, yalancıların safında mı? İman sadece kabul değil, taraf belirlemektir. Sen merhameti, adaleti, hakikati mi seçeceksin yoksa şüpheyi, isyanı, gafleti mi?